Merhaba arkadaşlar. Bölüm ikiye hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde de kalem bloğu Scratch'a nasıl eklenir ve kalem bloğunu kullanarak resim nasıl çizebiliriz, yazı nasıl yazabiliriz? Şimdi öncelikle şuraya dikkat ederseniz şuradaki kod bloklarında kaleme dair herhangi bir şey yoktur. İlk o Scratch'ı açtığınızda. Tabii sadece bu kadar da değil. Bunlara biz kod bloğu ekleyebiliyoruz. Mesela şuraya işaretleyeyim. Şuraya gelip eklenti ekle dediğimizde şurada farklı eklentiler ekleyebiliyoruz. Örneğin mesela şurada kalem diye bir şey var. Bu ibareye tıkladığımızda artık şuraya tüm kaleme dair tüm kod blokları geldi. Tabii bazen programda sıkıntı olabiliyor. Mesela bir tane oluyor, gerisi yüklenmemiş oluyor. Çıkıp tekrar girerseniz, tekrar kalem kod bloğunu eklerseniz düzelecektir. Daha sonra peki kalemi çizerken tabii şu kuklayı kullanmayacağız. Biz bunu hemen delete silelim. Yeni bir tane ne ekleyelim? Kukla ekleyelim programımızın içerisinden. Peki ne ekleyeceğiz? Yazı yazacağımız için kalem ekleyeceğiz. Pencil deyip şu kalemi ekleyelim kukla olarak. Peki şimdi bu kuklayı eklediğimizde ilk önemli olan mevzu şu. Bu kalemi yazarken neresiyle yazıyor? Şimdi ilk kuklanın ağırlık merkezi tam şu ortalarda bir yerde. Biz bunu değiştirip kalemin ucuna alacağız. Onu nasıl ayarlıyoruz? Şu kuklamızı seçip, şurada birkaç tane kukla varsa kalem kuklasını seçip şuradan kostümlere giriyoruz. Evet. Şu mouse seçiliyken komple tüm hepsini bir seçelim. Şurada dikkat ederseniz bak işaretleyeyim, tam şurada bir tane uç var, artı var. Biraz yakınlaştırayım. Şurada küçük bir artı var. Bu ağırlık merkezi. Hani şu kuklada koordinatlar vardı ya, mesela şu an kuklamız beşe on dört. Ama bu beşe on dört neresi? Mesela bunu buraya aldım. Şu ucu mu beşe on dört? Burası mı? Burası mı? Bunun hepsinin koordinatları farklı. İşte bu tam şu koordinatlar tam şurası merkezidir. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Tüm kalemi seçtikten sonra tam seçmemiz lazım. Örneğin birazını seçip kaydırdığımızda kalem parçalanır. Geri alalım. Şu kalemin tamamını seçtikten sonra şunu öteliyorum. Bak şurada bir tane artı çıktı daha belirgin. Şunu tam kalemin ucun şu uç kısmına alıyorum.
Şimdi kalemi çizerken şuradan, şu artı var ya, şuradan çizecek. Daha sonra burayla işimiz bitti. Kod bloklarına geri gelelim. Hatta isterseniz şu an bu kalemin ekran biraz büyük. Ben bunu küçülteyim. Çizerken kocaman olmasın. Bir tam ekran bakalım. İdeal bu büyüklük. Bu büyüklükte kalsın. Bu tabii bunun büyüklüğünü değiştirdiğimizde bakalım. Bakın değişmiyor ağırlık. Şurası merkez değişmemiş. Şimdi kodlarımıza gelelim. Nasıl yapacağız? Öncelikle şunu algılaması lazım. Kalem mouse'u oynattıkça kalem de mouse'la beraber aynı noktaya gelmesi gerekiyor. Ee, F P S bazı şeyler diyoruz. Gecikme olmayacak yani. Aynı anda tam birebir, tam çakılı gibi. Bunun için öncelikle şuradan olaylardan oyun başladığında mouse'la tam çakışık olması için tıklandığında komutunu seçiyorum. Daha sonra hareket komutuna geliyorum. Çünkü şu an ben kalem kuklasındayım. Bu kuklanın hareketi lazım. Nereye gidecek? Fare imlecine gidecek. Ve adım atarak gidecek değil mi? Tabi bu sürekli olabilmesi için şu komutu unutmuyoruz. Sürekli tekrarla deyip ve buna ekleme yapıyoruz. Tabi bu gecikme olmasın diye ben bunu şimdilik bir deneme yanılmayla yapacağız. yüz adım diyeyim. Tabi şunda bir sıkıntı oldu. yirmi diyelim. Niye titriyor? Titreme şeyini nasıl engelleyebiliriz? Bir tam ekranda bakayım. Sıkıntı var mı? Evet, aynı sıkıntı yine var. Fare imlecine yönel. Peki hareket olarak şunu kullansam. Yönel. Yani ben şunu şu an tahmin ediyorum. Deneme yanılmayla yapacağız. Şimdi yönel var ya. Şunun tam üstüne de geldiğimde milimetrik oynamadan dolayı kalem bir yukarıya yöneliyor, bir aşağıya. Mouse titreşiminden dolayı. Peki onun yerine noktaya git dediğimde şurayı da bir saniye değil sıfır saniye hiç gecikme olmaması için yaptığımda şimdi nasıl olacak? Bakın titreme yok. Ama dikkat ederseniz tam ekran yapayım. Şurada mouse'um şu an burada ama kalemimin ucu bundan biraz uzakta. Bunun nedeni de şimdi kodları değiştirdik. Biz demin farklı bir senaryo düşünmüştük. Şöyle bir senaryo düşünmüştük. Mouse hareket etsin diye. Bunda sıkıntı olmuştu. Adım atmayı iptal ettiğimde Direkt sadece şunu dediğimde, tıklandığında, yani oyun başladığında sürekli tekrarlı döngüsüyle fareye ilerlesin. sıfır saniye. sıfır saniye dememin nedeni gecikmeyi tamamıyla kapatmak için. Sadece bunu dediğimde adımını iptal ettik ya, şuradaki on adımı iptal ettiğimde on adım bundaki mesafe olması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Bakalım düzeldi mi? Evet. Dikkat ederseniz tam mouse'un ucuyla kalem çakışık durumda. Hafif çok bir milim kadar bir oynama var. Şöyle bir şey yapalım. Bunu biraz daha tam ucuna, merkezine denk getirdiğimizde bakalım düzelecek mi? Bakın tam ucuna birebir çakışık durumda. Tamam, bunu hallettik. Bu ana kadar iki farklı şekilde düşündük. Önce aynı e, mouse'a yönelme, fare imlecine yönelme bir önceki dersimizde e, yaptığımız yoldan yapmayı denedik. Onda sıkıntı oldu. Çünkü titreşim şeyinden e, bir titreme kalem meydana geldi. Komutlarımızı değiştirdik. İkinci bir yol olarak bu komutları seçtik. Peki, şu an istediğimiz ne bizim? Mouse'la bildiğimiz yazı yazmak. Ama yazı yazmıyor. Çünkü ben kaleme dair herhangi bir komut kullanmadım. Şu an sadece şu kuklamın mouse'la beraber hareket etmesini sağlamış olmaktayız. Ee, şunu da, şu yönü de şöyle yapsam her zaman kalacak mı bakalım. Evet, kalem sağda olsun, sağ elle yazıyormuş gibi. Yönümüzü de ayarladıktan sonra şimdi kalem komutlarına gelelim. Şimdi komutumuz nasıl olacak? Fareye tamam, bu kalem hareket edecek. Ne zaman yazacak? Mouse'un sol tuşuna bastığımızda yazacak mantıken. Şimdi e, şuradan kalemi bastır lazım bize. Bir. Daha sonra kalemi kaldır lazım. Bastırı ne zaman basacak? Mouse'un sol tuşuna bas, tıkladığımızda kalemi bastıracak. Sol tuşuna tıklamadığımız durumda, hiçbir şeye basmadığımız durumda kalemi kaldıracak. Bana bu iki komut lazım. Peki algılama, mouse'a basıp basmamasını anlayabilme kodları algılama bölümünde. Mesela burada neler var? Mouse imlecine değiyor. Değme bize önemli değil. Bize basıp basmaması. O da şurada görürsünüz. Bakın tabii bu köşeli bir komut. Yani şu tip şeylere, nasıl söyleyeyim? Şunlara alt alta girmiyor. Yapboz uymuyor. Bununla ilgili bir e, komutumuz lazım bize, kod bloğumuz. Tabii bunu nasıl yapacağız? Şuradan eğer Tabii eğerli durum iki tane komutumuz var bizim. Bir eğer ise, bir de eğer ise değilse. Benim iki tane kullanacağım şey var. Eğer mouse'un sol tuşuna basıyorsa kalemi bastır. Basmıyorsa kalemi kaldır. Basmıyorsa. Türkçe konuştuğumuz gibi komutları algılayabiliriz. Aynen birebir oturuyor. A, basmıyorsa bunda tek koşul var. Bu iptal. Eğer ise değilse kullanmam gerekiyor. Peki nasıl olacak? Fareye basılı mı? Evet. Basıyorsa kalemi bastır. Basmıyorsa değilse kalemi kaldır. Bu kadar. Bu komutlarımız da şuradaki yaptığımız komutlarımız da aynı şu kalem komutunda olacak. Peki bu komutlar ne zaman devreye girecek? Oyun başladığında devrede olması lazım. Oyun başladığında devreye girecek. Eğer basıyorsa kalem çiz, basmıyorsa çizme şeklinde. Oyun başladığında ibaresini kullandığım için şu komutu kullanacağım. Tıklandığında. Yeşil bayrağı tıklandığında, yani oyun başladığında. Peki eğer şunu kullandığımızda bakalım yazıyor mu, yazmıyor mu? Normalde yazmaması lazım. Ama size gösterme amaçlı farkını görebilmeniz için şöyle bir tam ekran yapayım. Bastım. Yazmadı. Niye yazmadı? Çünkü anlık bir kere devreye girdi, devamı etmedi. Kalemi tamamıyla çizebilmesi için bu komutun sürekli tekrarlanması lazım. Mesela bak şunu da söyleyeyim. Şu an biraz daldan dal atlamış gibi olacağım da şu an, şu an gördüğüm için söyleyeceğim. Şimdi şu an oyun ne başlamış durumda değil mi? Ne de bitmiş durumda. İkisi de seçili değil. Yeşil bayrağı tıkladığımda bakın şu an aktif. Oyun çalışıyor. Şu komutlara geldiğimizde bakın şu komutların etrafındaki sarı parıltıyı görebiliyor musunuz? İşte bu şu an bu komutun devrede olduğunu gösterir. Bunun etrafında sarı bir durum yok. Bu da devrede olmadığını gösterir. Şimdi mouse'a tıklayacağım. Bakın hiçbir şekilde yine devreye girmiyor. Çünkü kontrol mekanizmasında sürekli tekrarla komutu yok. Şunu tamamını içine alacak şekilde yapboza oturtturduğumuzda şimdi tekrardan başlatalım. Bakın etrafı sarı parıltı artı. Yani bu kodumuz da artık devreye girmiş bulunmakta. Şimdi tam ekranda görebilmemiz için yapayım. Bakın basıyorum şu an. Şu anda çektim mouse'u. Bakın şu an yazmıyor. Tekrardan basıyorum, yazıyor. Basmıyorum, yazmıyor. Peki ama şimdi şöyle bir durum var. Oyunu bitirelim. Tekrar başlayalım. Yazılar hala duruyor. Her oyunda bunu kaydettiği için ilerleyen zaman sıkıntı çıkacak. Bunu nasıl hayır, düzelteceğiz? Şurada kalem komutuna geleyim. Önce bir tümünü sil diyeyim. Sildim. Peki. Her seferinde oyun oynarken komutlara gelip komutları değiştirmeyeceğimiz için standart bir düzene oturtturmak adına şöyle bir şey diyorum. Olaylar tıklandığında, yani oyun bir başladığında tek komut vereceğim.
Tümünü sil. Şimdi başladı. Tek bir kere bakın şimdi tekrar göstereyim. Ben tam yeşil bayrağı basarken siz şu komuta bakın, etrafında küçük bir parıltı olup olmayacak mı? Tık, küçük bir parıltı oldu geçti. Niye? Bir kere devreye giriyor. Bir kere siliyor. Mesela şu küçük ekranda animasyonu güzel göremezsiniz. Yanlış yaptınız diye düşünmeyin. Tam ekranda bakın. Şimdi burada çizdim değil mi arkadaşlar? Şimdi bir küçülteyim. Daha sonra oyunu bir bitireyim. Şimdi tekrar başlattığımda bu komutun bir kere devreye girecek ve hepsini silip bırakacak. Başlatıyorum. Bakın silindi sayfa. Yer tertemiz, berrak bir sayfa açtı bize. Şöyle bir şey yaparsak, genelde hep sürekli tekrarlaya insan alışıyor, ezbere yapıyor mantığını anlamadan. Şuna da sürekli tekrarlaya yaparsak ne olacak biliyor musunuz? Buna tıkladığımda bu sürekli devrede olacak. Sürekli bu devrede olursa ne? Sürekli silecek, sürekli silecek. Bu sürekli silince bu aktif bile olsa işe yaramayacak ki. Bir yandan yazarken bir yandan silecek. Şöyle göstereyim. Bakın bir yandan yazıyor, bir yandan siliyor. Tabii bunlar çok saliselik bir anda gerçekleştiği için farkına bile varmıyorsunuz yazıp yazmadığını. Daha sonra farkına varmadığınız için şu an düşünüyorsunuz. E, bu komutum doğru. Parlıyordu yani devre içi. Devrede çalışıyor komutlarımız. Ama niye yazmıyor? Ondan sonra şurada bir değişiklikler yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Öncelikle şuraya dikkat. Çünkü burada sürekli şu komutu tekrarla tekrarla hepsini siliyor. Yazamadan siliyor anında. O kadar hızlı işlem yapıyor. O yüzden bu ince detaylara dikkat edeceğiz. Çünkü ilerleyen zamanlarda karmaşık bir oyun yaptığımızda şu sayfalar bir sürü dolacak. Komutlarla dolacak. Burada bir sürü on on beş tane kuklamız olacak. Hep daldan dala atlayacağız. Küçük bir hata nerede hata olduğunu bulmamızı çok zorlaştıracak. O yüzden şu küçük ince ayrıntılara çok dikkat edelim. Evet. Birinci komutumuz, hemen küçük bir tekrar yapalım. Birinci komutumuz tıklandığında yeşil bayrak. Yani oyun başladığında, oyun başladığında sürekli tekrarlarla bu sürekli komut döngü halinde sıfır saniye, yani hiç bekleme yapmadan sürekli imleç, fare imlecine git. Şu kalemimiz. Fare imleciyle birleşik şekilde kal. İkinci komutumuz şurası. Bu komutumuzun başlığı nedir? Bu fareye basıyorsa çiz, basmıyorsa çizme, kalemi kaldır. Bu da oyun her tekrar başladığında sayfayı temizler. Toplam yaptığımız sadece şu üç komutla istediğimiz gibi yazı yazarız. Ondan sonra e, kalemle resim çizeriz, yazı yazarız, her şeyi yapabiliriz. Ondan sonra tekrar başlattığımızda tekrar her şeyi yapabiliriz. Küçük bir değişiklik yapabiliriz bunun üzerinde. Oynama modifeleri size bırakıyorum. Şöyle bir durum ekleyebilirsiniz. Örneğin şuraya bir tane ne eklersiniz? Kukla eklersiniz. Kendiniz bir kukla eklersiniz. Hatta ben küçük bir başlangıcını yapayım.
Kukla menüm. Burası dekor bölümüm, arka planım. Burası da kukla bölümü. Ha, dekor bölümüne tahta koyabilirsiniz. Yazı tahtası gibi üstünde yazıyormuş gibi hissiyat verebilirsiniz. Ben şu an burada kendim bir tane kukla çizeceğim. Çok hızlı, pratik, çok uğraşmadan. Hemen şöyle bir tane dikdörtgen alalım. İçine ne yazalım? Şöyle sil yazısı yazalım. Bu yazının rengini şuradan sarı yapalım. Çok sarı yakın, hatta beyaz gibi. Daha sonra şu yazının büyüklüğünü biraz büyütelim. Orta merkezden tam merkez diyelim. Bitti. Bu kukla olarak gitti, değil mi? Şunu biz bitirelim, başlatalım, bitirelim, temizlensin. Şunu şuraya koyup daha sonra şuraya ne diyebilirsiniz? <clears throat> Bu kukla. Bakın şurada ne yazıyor? Sil yazıyor değil mi? Buraya yazacağım kodlar sil kuklasıyla alakalıdır. Şuradan da ismini hatta sil yazalım. Buraya tıkladığımızda bakın şuraya kalem geldi. Buraya yazdığım komutlar da kalemi ilgilendirir. Bunlar kalemi, bunlar sil komutunu, menüsünü aktifleştirebilir. Siz böyle sil komut yaptıktan sonra daha sonra şey dersiniz. Mesela algılama. Ee, buradan şeyler yapabilirsiniz. Bu kuklaya değiyorsa pencil kenara. Buraya şey daha olmadı. Dur, nereden onu bulabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Rengini atarız. Deriz şu, şu renge şey oluyor mu? Şuradan ne yaparsınız? Tam şurayı seçersiniz. Şu rengine değiyor mu? Şu değildi, tamam. Şu rengine değiyor mu? Değiyorsa mesela ya da tık basıldı mı şeklinde. Buna değiyorsa ondan sonra ne ekleyebilirsiniz? Kalem dersiniz. Tümünü sil dersiniz. Altına da onu eklersiniz. Yani kalem götürüp şuraya yaptığımızda tahtayı silecek gibi her seferinde başlatıp durdurmak yerine silebilirsiniz. Veya şuradan bir şey daha düşünebilirsiniz. Silgi gibi. Silgiyi seçip yazıyı silebilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Mesela arka plan beyazsa, en basitini söylüyorum. Beyaz bir tahtaysa kalem rengini beyaz yaparsanız aslında silgi değil de kalem gibi siyahın üstünü beyazla boyuyormuş gibi. Şuradan hemen beyazı seçersiniz. Yazının üstünü beyazla tekrardan boyamış gibi silgi niyetine kullanabilirsiniz. Tabii tabii bunların hepsinin farklı farklı metotları var. Ben size en başlangıçta da en basit halini söylüyorum. Siz bunların üzerlerinde farklı modifiye ederek oyunda farklı değişikliklere yol açabilirsiniz. Şimdilik bu kadar kalem komutumuz. Bu serbest yazma. Daha sonra ne yapacağız? Mesela kare çizimi. Kare çizimini Kare çizimi bir sonraki videoda ya da bu videonun devamına ekleyebilirim. Orada kare çizimine gelelim. Oradan tekrar size ayrıntılı anlatmaya devam edeyim.